Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta nasıl karakter yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Eğer ki böyle videoların devamlı gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın ki böyle videolar daha fazla gelsin. Hedefimiz 50 like arkadaşlar. 50 like gelirse yeni video hemen anında kapıda olur. Yani hemen kanala yüklerim. Arkadaşlar şimdi çoğunuz karakter yapmayı bilmiyor. Yani karakter yapmayı bilmiyor. O yüzden işte Steve olarak oynuyor herkes ya da Alex olarak yani. Böyle falan oynuyorlar. Ama bunun bir yolu var karakter yapmanın. İlk önce bir Play Store'a giriyoruz. Evet arkadaşlar, Play Store'a geldikten sonra bu arama yerine Skin Editor 3D for Minecraft yazıyoruz. Ve karşımıza böyle bir şey çıkıyor. İşte ben bunu daha önceden yükledim arkadaşlar. Siz de şey yapmak isterseniz yani siz yükleyeceksiniz. Burada yükleye basacak yükleyeceksiniz. Ondan sonra karşımıza böyle bir Steve geliyor arkadaşlar. Burada kendi karakterinizi yapabilirsiniz. Ya mesela ben bir yapayım. Şöyle karakterim tamamen yeşil olsun arkadaşlar. Yeşil, yeşil, yeşil rengini severim. Şöyle arkadaşlar. Arkayı falan yapalım. Şöyle. Evet. Altı da yapalım arkadaşlar. Tamam. Şimdi karakterimiz böyle bir şey oldu. Yeşil bir şey oldu. Şimdi bir de buna göz yapalım. Ya siz yapmayabilirsiniz. Sizin kendi zevkinize kalmış bir şey. Ben şu anlık böyle bir şey yapayım. Allah. Fazla oldu. Şöyle. Şöyle. Şimdi bir de gülen yüz yapalım. Siz yapmayabilirsiniz. Al. Yani arkadaşlar bence güzel oldu. Ya siz dediğim gibi kendiniz başka bir şeyler yapabilirsiniz. Yani mesela kendiniz bir karakter yapabilirsiniz. Şimdi burada bellek işareti var. Ona basıyoruz. Basıyor. Konuşamadım arkadaşlar. Ondan sonra basıyoruz ona. Ondan sonra buradan Save to Gallery diyoruz. Ondan sonra arkadaşlar ona bastıktan sonra Skin is saved to gallery diyoruz. OK diyoruz. Sonra Minecraft'a geçiyoruz. Açılsın bir Minecraft arkadaşlar.
Arkadaşlar, evet, Minecraft'ımız açıldı. Şimdi buradan soyunma odası diyoruz. Ve işte ben daha önceden yapmıştım böyle. Karakteri düzenle diyoruz. Açılıyor arkadaşlar. Buradan askılı yere geliyoruz. Yere düş görünüş seç diyoruz arkadaşlar. Ondan sonra galerimizden seçiyoruz işte. Şöyle. Seçiyorum ben arkadaşlar. Siz kendiniz hangi bir şey yaptıysanız onu şey yapabilirsiniz. Bu arada başka bir YouTuber olur ya. İstediğiniz birinin de Minecraft şeyini alabilirsiniz. Böyle. Evet arkadaşlar, ben yaptım böyle. Yani biraz kötü oldu. Ama sıkıntı değil. Yani mesela diyelim ki bir YouTuber'ın karakterini almak istiyorsunuz. Onun için de tekrar uygulamaya geliyoruz. Ve ondan sonra artı yerine tıklıyoruz. Orada CR Nine Online yazıyor. Oraya hangi YouTuber yapmak istiyorsunuz onu yapıyorsunuz. Ben Boralo yapayım. Boralo. Ondan sonra OK diyorsunuz. Buraya karakteri geliyor. Ama buraya bir de olarak geliyor. Şurada kıyafet işareti var. Ona tıkladığınız zaman karakteri oluyor. Ondan sonra tekrar bunu galeriye kaydediyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar böyle skin is saved to gallery diyor. Gel diyor işte. Tekrar Minecraft'a dönüyoruz arkadaşlar. Minecraft'a geldikten sonra aynı şeyleri tekrar yapacağız. Yani ben hemen yapıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Eğer ki böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ya arkadaşlar ne olur 50 like yapalım çünkü böyle yaptığımız zaman kanalda video hemen aniden gelir arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.